Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus TT 2030 cihazımız 15 programlı, 4 antenli, 500 metre mesafe tarama yapıyor. Su sondaj boşluk çalışmasında sondajcı arkadaşlar için söylüyorum. 400 metreye kadar derinlik alma imkanınız var. Ne var? Altın, gümüş, boşluk, elmas, kaya kasası, dere yatağı ve para bulma özelliğine sahip. 4 antenli dediğimizde antenlerin sıralaması yok. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller. Şöyle göstereyim. Montajı çok basit. Edirne'den Hakkari'ye cihazın satışını yapıyoruz. Vatandaşlarımız hepsi memnun. Şu an 6-7 aydan beri cihazın satışını yapıyoruz. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. Seus efsanesinin en son versiyonlusu. Seus TT 2030 15 programlı. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de ne var? Hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcut. Bakın arkadaşlar. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Türkçe kullanma kılavuzu falan her şey mevcut. Bir de ne var? Pointerimiz geldi. Tayvan malı. 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına 4 taksitli veyahut da bir kombinasyon yaparsınız. PTT ile gönderirim. Pointer, cihaz kutunun içine bakıp parasını verip alırsınız. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım müsait. Takıldığımız şey olsa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Arkadaşlar malum biliyorsunuz firma 45 senelik firma. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra ilgi alaka hiçbir şey yok. Almış olduğunuz ürün de ayıplı üründür. Malzeme şey olur. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Buyurun. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Şimdi iki tane düğmemiz var cihazın. Mineral kalibrasyonu gömmelidir. Mineral toprak yüksek gerilim hattı parlayan taşlar hiçbir şekilde etkilenmez. Ve arkadaşlar %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömüyü %100 bulur. Şimdi biz arazi kısa test çalışmamızda, yani biz cihazı nasıl kullanıyoruz, vatandaş nasıl kullanacak onu eğitimini veriyoruz. Yani dediğim gibi cihazı Türkçe kullanma kılavuzunu okuduktan sonra bizim videoları seyrederseniz biz nasıl kullanıyorsak siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi iki tane düğmeden on off düğmesinden açtık. Programdan Gold'da getirdik, altına bastık. Cihaz sadece altın. Başka hiçbir şeye gitmez.
Normal cihazı tutuyoruz. Cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Yani altın yönünü verdi. Şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz. Bakın ben yürüdükçe cihaz atıyor. Antenler atıyor. Yani altını gömüyü geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Uzaklaştık. Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Gümüş neredeyse onun yönünü veriyor. Şimdi ben yine aynı şekilde yürüyorum. Bakın ben yürüdükçe cihaz antenler atıyor. Yani geçtim diyor. Geçtiği zaman da biz ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde dönüşünü yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli ve ne var? PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Parasını verip alıyorsunuz. Burada cihazımızda dere yatağı, kaya kasası ve sondajcı abiler için söylüyorum. 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Yani bunda antenlerden define amaçlı derinlik tespiti ve cihazda suyla alakalı, yani bir top sahası düşün, derinliğini anlatıyorum. Bir top sahası düşünün, orta sahadasınız. Altın konumunu açtık. Altın taramasını yaptı. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre, dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Su için söylüyorum. Suda da 50 metreye getirdik. 50 metrede şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su 50 metre, dönmüyorsa 100'e getiriyoruz. 100'de dönüyorsa demek ki su 100 metrede. Şimdi arkadaşlar yine başa dönüyorum. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına 4 taksitle alma imkanınız mevcuttur. Veyahut da PTT ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Tayvan malı boyun telimiz 5 ile 10 santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Yani bu ürünü de hedefdedektor.com'da kutunun içine bakıp parasını verip alıyorsunuz. Şimdi yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Karaköy Yüksek Kaldırım Caddesi No 43. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık, takılan bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Farklı metal dedektörleri, görüntüleme cihazları da isterseniz de onları da temin ediyoruz. Yani yapacağınız olay sadece beni aramak. Beni arayın, detaylı bir şekilde anlatayım. Ona göre kafanıza yatarsa alo dersiniz, yatmasa da yapacak bir şey yok. İyi günler diliyoruz.